Tanoba Alabalık Tesisleri. Erbaa'ya on yedi kilometre uzaklıkta bulunan Tanoba kasabasında sırtını dağa yaslamış, kendi içerisindeki kaynaktan saniyede yüz yetmiş yüz seksen litre civarı berrak ve oksijen oranı yüksek doğal kaynak suyunu çıkaran saklı bir cennet. Tanoba Alabalık tesislerine girdiğinizde yeşile dair kaç ton varsa hepsini görerek, yaşayarak ilerlersiniz. Huzurlu bir ortamda kuş cıvıltıları eşliğinde yemeğinizi yerken size sadece doğanın tadını çıkartmak kalır. iki yüz elli gram porsiyonluk yeme seviyesine gelmiş balıklarımızın satış bölümü, tesisimizde siz değerli misafirlerimizi ağırladığımız kısımdadır. Tanoba alabalık tesislerinden çıkan kaynak suyu, alabalık yetiştiriciliğine en uygun değerleri içermekte olup, balığın yağlı ve daha lezzetli olmasını sağlamaktadır. Kaynak suyunda bulunan yüksek oksijen miktarı ve suyun soğukluğu, alabalığa çok daha eşsiz bir lezzet vermektedir. Dilerseniz canlı olarak ya da dilediğiniz adette temizlenmiş halde toptan veya perakende olarak da satışlarımız mevcuttur. Odun ateşinin lezzetiyle pişen balıklarımız tüm hijyen koşulları altında hazırlanarak masanıza servis edilmektedir. yüz gram alabalık, yüz yirmi kalori, altı gram yağ, elli bir miligram sodyum, üç yüz yetmiş beş miligram potasyum, yirmi gram protein ve ayrıca A vitamini, kalsiyum, D vitamini, demir, C vitamini, B altı vitamini ve magnezyum içermektedir.
Ayrıca alabalık günlük aldığımız diğer besinlerin ortalamasından yüzde altmış yedi daha az kalori, yüzde iki yüz daha fazla protein, yüzde yüz daha az karbonhidrat ve yüzde sıfır daha az yağ içermektedir. Üç tarafı dağlarla çevrili olan Tanoba kasabasının tertemiz havasında sevdiklerinizle unutulmaz bir gün geçirebileceğiniz bir yerdir Tanoba Alabalık Tesisleri. Tanoba kasabası Erbaa'nın güneybatı istikametinde yer almaktadır. dokuz bin dört yüz elli altı kilometre kare yüz ölçümüne sahip kasabanın deniz seviyesinden yüksekliği ise beş yüz elli metredir. Dilerseniz mesire alanımızın değişik bölümlerinde bulunan kamelyalarda veya dilerseniz göl kenarlarındaki masalarımızda ailenizi veya sevdiklerinizi ağırlayabilirsiniz. Çok eski tarihi bulunan Tanoba kasabası ve Ulupınar ile ilgili bin dokuz yüz kırk dört yılında çalışmalar yapan Profesör Doktor Kılıç Kökten'in araştırmaları sonucunda Ulupınar kaynak suyu çevresinde milattan önce binli yıllara ait Roma ve Bizans kalıntıları elde edilmiştir. Tesisimizin girişinde bulunan geniş otoparkımızın hemen yanında kuluçkahaneler, ön büyütme havuzları ve on ayın sonunda satışa hazır hale gelene kadar balığın gelişimini tamamlamasını sağlayacak toprak havuzlarımız bulunmaktadır. Üretim tesislerimizin girişindeki yirmi beş gözlü ön büyütme havuzlarımızda on altı haftalık yavrularımız bulunmakta olup onların ihtiyacı olan tüm besin ve ekipmanlarımız mevcuttur. Ön büyütme havuzlarımızın düzenli bakımları ile balıkların gelişimini tamamlayıp bir üst havuza aktarılması ve her aktarım işleminin ardından havuzların dezenfekte edilmesi mühendislerimizin gözetiminde uzman ekiplerimizce yapılmaktadır. Ön büyütme havuzlarımızın hemen arkasında bulunan toprak havuzlarımızda yirmi haftalık orta büyüklüğe ulaşmış balıklarımız bulunmaktadır.
Türkiye genelinde alabalık üretimi yüz seksen beş bin tonluk üretim kapasitesi ile Avrupa'da birinci konumdadır. Alabalıklar soğuk ve bol oksijenli suları tercih ederler. Alabalıkların en önemli ortak özellikleri sırt ve kuyruk yüzgeçlerinin arasında bulunan yağ yüzgecidir. Pulları çok küçüktür ve kafalarında pulları bulunmaz. Uzman mühendislerimiz tarafından sürekli kontrolleri sağlanan ve yumurtalardan yeni çıkmış olan yavruların artı dört haftalık hale gelene kadar büyüme evresindeki yavruların bulunduğu kuluçkahanemiz ve yapımına Eylül iki bin yirmide başladığımız ek kuluçkahanemiz üretim tesisimizin içerisindedir.
Evet Taner Bey, şimdi biraz önce çekmiş olduğumuz bütün tesisteki alabalıkların en küçük boyundan en büyük boyunu gördük. Biz sadece gördük. Bir de bunların en küçüğünden soframıza gelene kadarki halini bize kısaca dinleyenlere anlatabilir misiniz?
Evet. Alabalık yumurtadan çıkışından itibaren yaklaşık on aylık bir süreçte porsiyonluk hale gelmekte. Yani porsiyonluk dediğimizde iki yüz elli gram ortalama alabalığın tam yenmesi için ideal kıvamı bu, iki yüz elli gramdır. Ee, bizim burada normal baraj alabalıklarına göre bir iki üç ay daha geç yetişmekte.
Evet.
Tabii bu da balığın lezzetini etki etmektedir. Bu bizim buranın soğuğu bara-, barajda yetişen alabalığa göre daha lezzetli olmasının sebebi suyun soğukluğu sıcaklığıyla alakalı.
Hı hı.
Ee, alabalık yağlandıkça lezzetlenen bir balık türüdür. Barajın suyu sıcak olduğu için yağ oranını tam olarak tamamlayamıyor.
Bu sürekli akıcı bir su.
Evet, sürekli akıcı bir su.
Bir de suyun saniyede kaç litre çıktığı ile ilgili bir bilginiz var mıydı?
Yani yaklaşık saniyede yüz yetmiş yüz seksen litre civarı bir çıkış hızı var suyumuzun.
Tabii doğal bir güzellik, tabii bir kaynak.
Evet, evet.
Bu nimetlerden yararlanmamıza vesile oluyor.
Tabii ki, tabii ki.
Peki gelen müşterilerimizi burada ne bekliyor?
Ee, gelen müşterilerimizi burada öncelikle tabii ki alabalık yani. Ee, alternatif olarak köfte bulunmakta. Akçaabat köftemiz var.
Doğayı anlatmaya gerek yok zaten.
Ee, doğası zaten güzelliğiyle gördüğünüz gibi yeşilin her tonunu bulabileceğiniz bir mekanımız.
Büyüleyici bir doğası var.
Aynen öyle. Adeta bir saklı cennet.
Evet. O zaman ne diyoruz son olarak?
Ee, tüm misafirlerimizi buradaki bu saklı cenneti görmeye, burada ağırlamaya bekliyoruz. Buyursunlar, gelsinler.
Tabii ki efendim. Evet, biz de bu röportajımızın, bu çekimlerimizin ardından bizi çok güzel ve sıcak ağırlayan Tanoba Alabalık Tesisleri yöneticilerine çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten kendilerinin dediği gibi bu saklı cennete sizlerin de gelmenizi, buraları görmenizi, Tanoba'ya gelmenizi, alabalık yemenizi canı gönülden diliyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Tanoba alabalık tesisleri olarak yeşilin her tonunun buluştuğu temiz ve hijyenik bir ortamda güveç ve ızgara çeşitlerini sizlerin damak ve göz zevkinize sunuyoruz.
Tanoba alabalık tesislerinde geçirdiğiniz günün anısını unutamayacağınızı garanti ederek, görüş ve önerilerinizi bizlere, memnuniyetinizi tüm dostlarınıza bildirmenizi diler, tekrar bekleriz.